Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz gibi on beş Temmuz gecesi, yani yedi sene öncesi. Biz direkt buradan mora gidelim. Mor kardeş bekle beni. Tamam. Arkadaşlar mor elendiği zaman mor elenmeyecek gibi ya. Mor ölürse çok güzel olacaktı ama ölmedi. Gel kardeşim seni bir test edelim. Tabii ErenOnlinee farkıyla olduğu için. Kestik abi. ErenOnlinee farkı. Kardeşim gel savaşalım. Ben o arkadaşın fazla bir şey yapabileceğini umut etmiyorum. Kestik abi ama mavi gelip bizi eleyecek. Ben sana biraz geçeyim. Kesin altı altı sıfır kişi var. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da birazdan sonuna geleceğiz galiba. Ekte bura. G G. G G. Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna geldik. Arkadaşlar bütün e, şehitlerimizin Allah rahmet eylesin. E, bütün şehit yakınlarında Allah tekrardan görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada Discord'umu aşağıda bulabilirsiniz. Oradan e, loncama gelebilir. E, şöyle güzel bir pelerinimiz var. R C çekilişlerimize oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.